Rakibin ayağına sağlık. Şu ana kadar oynadığımız mücadelelerde bir geçenki maç dışında çok bir fair play dışı hareketler olmayan maçlar sergiledik. Rakip de aynı keza. Herkesin eline ayağına sağlık. Şakasız söylüyorum. İki hakemi de çok seviyoruz. Hatasız kararlar da veriliyor. Hatalar da oluyor. Geçen maçta kalmadık biz. Öncelikle onu söylüyorum. Sadece ufak tefek yanlış anlaşılmalar oldu. Ona da hiç gerek yok. Tekrar rakibin ayağına sağlık diyorum. Forvetten defansına mücadele eden, kenarda bizi izleyen, destek veren herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Buradan da kız arkadaşıma çok selam gönderiyorum. Geçen gönderemedim. Şu an biraz dalga konusu oldum. Onu seviyorum. Allah'a emanet olun.
Abi Allah için göndersin de rahatlasın ya valla.
Biz de selam gönderiyoruz. Emre, çok iyi başladın maça ve farkı çok erken açtın. Takımını rahatlattın. Maçın galibiyeti, Army Bull'un galibiyetinde büyük rol oynadın bugün.
Evet abi.
Neler söylemek istersin?
Abi rakibi tebrik ediyorum. Güzel maçtı. Yani biz de her zamanki gibi elimizden geleni yaptık.
Ramazan. Ramazan.
Takıma desteğimizi verdik. Ne mutlu bugün de kazandık. Güzel oyundu. Herkese iyi akşamlar.
Peki, tebrik ederim Emre. Umut, Ramazan.
Abi Ramazan da konuşsun, ben sonra konuşayım.
Evet Ramazan, seninle devam edelim.
Ben de güzel bir maçtı. Tebrik ederim rakibi de. Yani bayağı eğlendik bu maç içinde. Yani biz önümüzdeki maçlara bakacağız.
Ramazan çok iyi.
Önümüzdeki maçlarda da grubu lider bitirip finalde oynamak istiyoruz.
Bu konuyu konuşuyorsun, bravo.
Umut.
Abi sen çocuklar söylediklerini söyledi. Ya abi bunlar ne ya? Oğlum durun arkadaşlar. Abi çocukların ayağına sağlık. Diğer maçta evet, geçen maçta sıkıntılar oldu. Bunun da farkındayız yani. İnşallah bir daha böyle şeyler <laughs> yaşanmaz. Biz bu grubu lider bitirip şampiyon olacağız abi inşallah. Böyle diyeyim.
İnşallah.
Peki.
Allah kahretsin.
Vamos, vamos, vamos.
Tebrik.